Dondum lan.
Lan nereye gidiyorsun oğlum lan? Manyak.
Hava soğuk. Üşüdüm.
<laughs> Hava soğuk mu? Manyağa bak manyağa. Lan. Cozmo.
Evet.
Sana diyorum. Şşt. Cozmo.
Ne var lan?
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Ne var?
He?
Üşüdüm.
Buraya dön.
Çok güzel.
Şşt. Cozmo.
Ne var lan? Ne?
Lan oğlum dönsene buraya.
Evet.
Allah Allah. Ne yapıyorsun oğlum sen? Ne yapıyorsun sen?
Kör müsün lan? Isınıyorum.
Oğlum <laughs> daha kış gelmedi lan. Manyak. <laughs> Kasım'a daha yeni gireceğiz Cozmo. Kafayı yemedin lan sen? Hı?
Havalar soğudu. Üşüdüm.
Ya hava soğuk da eriyeceksin oğlum ya. Dibine kadar giriyorsun yani.
Üşüdüm lan. Ne yapayım?
Valla üşüdün ne yapayım diye bir şey yok. Yani bataryanın erirse ne olacak?
Ne güzel. Kurtulursun benden.
Manyağa bak manyağa. Manyak mısın lan sen? He?
Sensin manyak. Armut seni.
Armut. Armut musun lan sen?
Taklidim yapma. At hırsızı.
Kes lan kes. Döverim vallahi seni bak. Kes.
Armut seni.